Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Alperen arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta her 5 saniyede bir item geliyor'nun 3. bölümüyle karşınızdayız. Çok uzun bir giriş oldu. Kusura bakmayın. Yanımda fakirle Sakar var. Hoş geldiniz. Allah'ım Blaze var.
Hoş bulduk.
Vurun. Lan yaktı beni. Allah Allah, şu pantolonu giy.
Hazır.
Gebertin şunu. Kurt çağırma. Kurtçuk gel. Vallahi kurtumuz var artık. Senin bunun ismin bundan sonra ne olsun? Johnny olsun.
Aa!
Lan ya öldürsenize şunu.
Kurtuluş
Allah <laughs> arkadaşlar vallahi Blaze öldürecek bizi.
Özür dilerim. Al abi şey ölmeme totemi var bende, al.
Yo, ölmem ölmem. Bu arada videoyu sizler de lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuza bir beğeni çok görmeyin. Like atarsanız eğer serinin devamı gelecek. Bir de TikTok'la YouTube'da eğlence kanalı kurduk. Artı 12 yaşındaysanız takip edin. Manyak bir ortam var.
Abi köpek oldu, köpeğin önüne geçiyorum.
Köpek ölmesin ya. Ya arkadaşlar bunu nasıl öldüreceğiz?
Ben de eşek koydum önüme.
Gardiyan.
Ben de eşek koydum önüme.
Önüne eşek mi koydun? Sakar çek yolu. Vur kafasına. Vur onun kafasına. Ulan var ya, item gelse seni öldüreceğim ama. Durun bakalım arkadaşlar. Belki yay falan gelir elimize. Şansa kadere bir yay bulursak.
Sakar dikkat et.
Sakar ölme Sakar. Hayır bizi. Hayır bizim için kendini feda edecek. Yapamazsın. Aa eşek.
Ben yol yapıyorum Sakar.
Fakir arkadaşın geldi. Ay demir kürek. <laughs> Şunları atayım.
Nereye gitti bu?
Çık.
Akşam oldu, görmüyorum.
Hayırdır lan. Kafasına kürekle vuracağım. Geri çıkın, geri çıkın. Bırakın bize gelsin. Bırakın bize gelsin. Şunu öldürmemiz lazım arkadaşlar. Hayvanlarımız acı çekiyor. Allah'ım yarabbim. Çekin lan yolu. Aa geliyorum. Kafasına kürekle vuracağım. Dur lan. Senin attığın şeyi Allah yanıyorum. Üf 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 üf. Hayır. <laughs> Hayır öldüm.
Ama uyardım sana totem vereyim mi diye.
Bu sefer öldüreceğim onu. Kendi ölümümde ölse olsa öldüreceğim seni. Oh be. Oh be, yeter artık. Ne Blaze'miş arkadaşlar. Vallahi bıktım ya. Evet bence uyuyalım artık ya. Ne diyorsunuz?
Uyuyalım ha.
Çok şanssız bir gün. Sakar ne düşünüyorsun?
İyi.
Fakir direkt uzandı. Sen de şuraya yat bakayım. Aa, o da yattı. Ben de bir uyuyayım arkadaşlar.
Allah.
Bir sabah olsun. Bu arada Antalyalılar yoruma bir yazsın. Antalya'da bir buluşma düşünüyorum. Haberiniz olsun. Ayrıyetten de Antalya. Kaplumbağa benim kadar yalnız olamazsın. Ah kirpi balığı geldi.
Abi abi abi.
Abi bak bak, bu tüccar ne satıyor?
Oo, tüccar ne?
Sakar'a sürpriz yapacağım. Bak ne satıyor.
Bakayım.
Sakar bakma sen.
Oo, oha var mı zümrütünüz? Zümrütünüz var mı?
Var var var.
Ya bana da verin ya. <laughs> Hayır arkadaşlar.
Sakar al.
Abi.
Namiş.
Aa Namiş geldi. Aa Namiş'i buraya koy. Namiş'i buraya koy. Bak bak yatakların arasına koy.
Ey.
Aa başladılar yine. Ey Namiş geldi, evet. Namiş'i bilmeyenler varsa önceki videolarımızı izleyin.
Abi. Abi.
Koysana.
Abi.
Bu da şey, bu da şey.
Adayı yok edeceğim.
Abi. Bu da şey glitch Sakar.
Bir dakika, sende ne var? Versen onu bana bir.
Abi yok edeceğim. Elmas yok da var.
Oha komut bloğu geldi.
Bende denizin kalbi var. Denizin kalbi var bende.
Abi yok edeceğim.
Süper. Bende daha hiçbir şey yok arkadaşlar. Bende yemek var görüyorsunuz. Üçüncü bölüm hala genişleyemedik. Şöyle genişleyelim biraz daha.
Sakar abi öldü ya. Elmas pantolonu ben aldım, çaktırma. <clears throat>
Ben sanki duymuyorum. Ya zaten 3 adımlık adadayız. Aa, Sakar öldü. <laughs> Sakar'ın item.
Yemeklerini de ben aldım.
Oo, Sakar'da komut bloğu varmış. Severiz. Hadi ya biraz adayı büyütelim o zaman arkadaşlar. Çimento var. Fakir. Aşağı atarım bak. Vallahi aşağı atarım. Ya aşağı atlayacaksın ya da adayı büyüteceksin. Hangisi? <laughs>
Seni aşağı atacağım.
Ya. Bayağı komiksin ha. Aa!
Ya tamam dur.
<laughs> Ne oldu?
Bak Namiş bende. Namiş bende yiyorsa atın aşağı.
Namişi koy. Fakir bir şey diyeceğim.
Aa at. Atamıyor ki.
Namişi şuraya koyar mısın?
Beceriksiz.
Bak 4 tane yatağın ortasında. Şunu da kırayım hatta, bekle. Bu ne la? Bunu kim koydu buraya? Bu ne böyle?
Namiş'i aşağı atıyorum.
Namişi aşağı atarsan bile seni aşağı. Aa bak buraya koysana. Koy buraya.
Bu benim balığım.
Bak ben de koyacağım. Kirpi balığı bir tane daha koydum.
Bu benim balığım. Bir de Namiş'i koyacağım. Dur Namiş'i koyayım.
Lan! Aa, Sakar gitti.
Bu da Namiş. Namiş'i de koydum.
<laughs> Hadi bay bay. <laughs>
Ölmeme totemimi bastım.
Nasıl ölmeme totemini?
Ama öldüm.
Evet arkadaşlar geri gelecek onlar şimdi. Bizim bu
Allahu Ekber.
Ha bir rahat dur.
arkadaşlar geri geldim ama bakın ne oldu bakın. Şu an ben görünmüyorum <laughs> arkadaşlar. Allah için şuna bak. Aa, görünüyormuşum.
Yo görünüyorsun. Aa müzik kutusu var bende.
Lan video başlığı çıkacaktı ne güzel ya.
Müzik kutusu var bende. Müzik kutusu geldi.
Aa, kirpi balığı soktu. Lan, ulan kirpi balığı. Şunu öldür ya.
Abiş, abiş beni dinleyin.
Şuna bak ya.
Az durun, az dur beni dinleyin. Gel, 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 gel.
Evet dinliyoruz.
Hop. Sakar'dan, fakirden müzikler.
Dur sesleri açayım o zaman. Çal bakayım. Şarkı çalın.
Sakar müziği çal. Tamam yeter bu kadar.
Arkadaşlar <laughs> bu arada şunu da söylemeden geçmeyeyim.
Pandamız var bizim. Pandamız var.
Videoyu panda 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 enfes dondurma. Panda dondurması çok güzeldi.
Orada bir şey var abi, bak şurada bir şey var.
Aynen orada bir ada var, oraya gidebiliriz aslında. Arkadaşlar bu arada like'lar bayağı bir düşmüş. Sizden bir ricam var. Videoyu lütfen like atmayı unutmayın. Bakalım kaç bin kişi like atıyor videomuza. Ona göre ben de kanalda hangi videoları seviyorsunuz buna karar verip ona göre devam ediyoruz. Haberiniz olsun. Şarkı sarmıyor mu bu arada? <laughs> Harbiden şarkı şu an çok rahatlattı bizi var ya.
Bir tane parasını ver, parasını ver.
Öyle bir şey yok. <laughs> Şimdi arkadaşlar şurası bakın çok saçma bir şekilde ilerliyor.
Aşağı atarım.
Yapmamız gereken şu bizim. Burada durup item bekleyip daha sonra itemlerle bu adayı biraz da olsun genişletmek iyi olmuş.
Ya beni aşağı attı.
Yalnız bana şu an item gelmiyor. Evet, 5 saniyede bir item gelmesi lazım. 1, 2, 3, 4, 5. Evet arkadaşlar bozuldu.
Abi şu bloğu kırın. Sudayım ben.
Ha geliyor lan. Duman fırını geldi.
Sudayım. Şu bloğu kırın, bloğu kırın. Ben suyun içindeyim.
<laughs>
Bloğu kırın.
Hayır. Aa! Hayır, balıklar da gidiyor. Olamaz. <laughs> Hayır hayır, hayır. Yukarı tırmanıyor herkes.
Sakar şu bloğu kır Sakar.
<laughs>
Namiş
Görüşürüz.
Abi şurayı kır.
<laughs> Suya mı tutundu bunlar bakayım bir? <laughs>
Şurayı kır.
Arkadaşlar vallahi ben bu seri oynarken çok eğleniyorum. Umarım sizler de izlerken eğleniyorsunuzdur.
Ya abi şu bloğu kır.
Neredesiniz ki siz, bakayım bir?
Beni göremezsin, ben baktım suya tutundum, şu bloğu kır.
Tamam abi de
Abi.
lütfen kırar mısın de.
Kır lütfen.
Kırmıyorum o zaman.
Lütfen kırar mısın?
<laughs> Videoya like atar mısınız arkadaşlar de.
Yok, like atmayın.
İyi tamam hadi kırıyorum, gel gel gel. Sakar neredesin Sakar? Arkadaşlar Sakar'ı kaybettik.
Çalışıyorum.
Lan Namiş'i boş ver.
Aa benim balık da gitti.
Sakar Namiş'i boş ver. Hayır gitti, Sakar da gitti evet.
O zaman sen de git.
Lan! Evet fakir, gerçekten mutlu musun yaptığına? Adamımızı arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yine büyütemedik ve ben bunları kızmaya devam ediyorum haliyle. Bu adayı biz nasıl büyüteceğiz hiçbir fikrim yok. Yavaş yavaş artık ne item bulursak. Aha burada crafting var.
Bende kazma var, bende kazma var.
Allah! Lan ne kadar şanssızız ya. Kırdığımız bloktan bile.
İki tane kova bulun, iki tane kova bulun. Bak, lava var, su var, taş yardım yapabiliriz.
Aa, o zaman Skyblock'tan farkı kalıyor mu? Hayır. <laughs> O yüzden devam ki. Arkadaşlar bu arada siz videoları beğendikçe ben videoların komik olması için elimden geleni yapıyorum. <laughs> Mesela biz var ya bu seride gelişemeyeceğiz.
Yani neden ben? Neden ben?
<laughs> Ayrıca arkadaşlar siz bu videoyu izlerken bir tane de kendime motor aldım. Evet sizden saklamıyorum. Instagram'dan ve TikTok'tan takip edenler bilir.
Ya!
<laughs> Eğlence kanalımızda yeni motorun videosu var. Alperen Sağlam. Nereye yazarsanız yazın mavi tik onaylı rozet bulursunuz zaten. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Videomuz buraya kadardı. Video like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Ve lütfen benden duymadığınız şeylere inanmayın. Bay bay.
Bye bye.
Hayır.
Didn't even get to cross.